Yeniden merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Yanımda Halil var, daha doğrusu Halil'in kanalından çekiyorum. Minecraft'ta icatlar bölümünden devam ediyoruz. Bir araba deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, benim videom diye evet. Evet, onun videosu, kesin onun videosu.
Zaten senin videon dedim ya salak. Sonra yeni videomuzda belki robot yapabiliriz. Arkadaşlar robot bir alıntıdır ama bunu biz yaptık. Emin olabilirsiniz.
Şöyle mi yapıyorduk lan? Şöyle.
Ya mal ya. Oğlum.
Ha tamam oğlum, şöyle yapıyorduk.
Ha öyle yap.
Şu an ben hatırlıyorum, o yüzden delici olabilir.
Salak, ben de hatırlıyorum.
Ben yapıyorum diyecektim, pardon.
Ya salak ya. <laughs> Hadi şimdi
Evet arkadaşlar, yanımda bana salak diyen bir salak var.
şuraya koyacaksın. Ha, sonra öyle yap.
Biliyorum oğlum. Evet arkadaşlar, şu şekilde yapıyoruz.
Sonra ilerlet.
Sonra şu an oğlum neden uçmuyor?
Evet, oraya öyle koyacaksın.
Sonra Ahmet Enes salakça bir blok seçti.
Buraya siteini buraya koyacaksın. Ben ne yapayım abi?
Salakça.
Benim suçum ne?
Şimdi şu elimin ayarını yapayım ya. Az önce kedinin şerafettin izledik arkadaşlar. Abi efsaneydi ya. Lan bir şey olmuyor oğlum.
Lan ne oluyor lan? Çıldırdı araç. Aman tanrım. Aman tanrım, araç çıldırdı.
Ha, geri geldi.
Hadi yap. Ona ver.
Şimdi şuraya koyuyorsam görüyor musunuz lan? Görüyor musunuz arkadaşlar?
O diğer başarısız sonuç.
Aynen, diğer başarısız, evet.
Salak, ters koydun galiba. Yok, düz koymuşsun, pardon.
Yok, düz koydum oğlum, mal mısın ya? Az önce yapamadım. Bana bir plan falan verdi, sorun olmadı, kapağı yedi.
<laughs> Yanlış olmuştu ama.
Dur.
Pistonu düzgün koy bak. Yanlış koyarsan vallahi sana kapak atacağım.
Dur, nasıl koyuluyordu lan?
Ha öyle. Lan o tarafa değil, o tarafa değil. Ya salak ya, o tarafa değil ya. Mal ya.
Lan bu tarafa ise kaç lira verirsin?
Ha, işte o tarafa öyle. Öyle.
Olmayacak.
Olacak.
Olacak, dur, olacak, aynen.
Redstone ekle.
Sonra
Lan oraya değil.
nereye oğlum?
O şeyi kızıl. Ha.
Ha, bunun üstüne mi?
Ona. Evet.
He, bunun üstüne. Evet arkadaşlar.
Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, işte gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Hiç ses etmeden. Gördüğünüz gibi aracımız çok
Bakın. Gördüğünüz gibi kasıyor. Oraya bakmayın siz.
orada bir <laughs> oyun çok sıkıntı yapıyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Ha siktir. Bug'ını şey yapayım ya. Tabii. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Beğenmekle like atmak aynı şey ama neyse. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu sonraki videomuzda bak, hatta dur dur.
Görüşürüz. Götürürüz.
Bu videoların böyle araç videosu mudur, robot yapıyorduk biz arkadaşlar. Eğer o videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya büyük bir like patlaması bekliyorum. Hepinize görüşmek üzere. Dur dur. Buradan el sallayacağım size. Hadi bay bay. Şu an takıldık. Takıldık.
3 dakika sürmüş lan, ne kadar kısa.